Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugünkü rakibimiz Kral Şakir'den Canan.
Evet, ben Canan.
Umarım çok güzel bir maç olacak çünkü Canan çok iyi bir oyuncu gerçekten de. Uzun zaman oldu video atmıyorum. Umarım bundan sonra daha çok video hazırlayacağım. Şimdi filini çıkmak için kenardaki piyonunu sürdü. Evet, filini geliştirdi Canan, bakalım. Ben filimi çıkarsam tehlikeli olur. Benim kalemin çaprazındaki piyonu yiyebilir. O yüzden şöyle piyonumu sürmek istiyorum. Şimdi atımı çıkacağım. Evet. Tabii ki onun piyonunu yiyemiyorum çünkü atı koruyor. Bakalım nasıl devam edecek. Evet, filiyle atımı açmaza aldı. Ama piyonum koruyor. Şu anda ilgilenmeme gerek yok. Filimi çıkabilirim. Şu anda piyonum atımı koruyor.
Çok zekiyim ve mantıklı hareket ediyorum.
Evet, atını oynadı. Şu anda herhangi bir tehdit yok. Rok atabilirim. Evet, şah kanadından ilginç bir hamle geldi. Hemen piyonunu sürdü. Bana şah kanadından saldırmak istiyor. Ben şu fili bir isteyeyim. Evet, filini kaçtı. Filini vermemesi gerekiyor. Siz de fillerinizi vermeyin. Fillerinizi tahtada tutmaya çalışın. Acaba nasıl oynasam? Piyonu sürsem o da piyonunu sürecek. Şöyle de oynayabilirim. Karar veremedim. Böyle rakibin atına saldırıya geçebilirim. Evet, şöyle oynayalım. Bakalım ne yapacak. Evet, piyonu sürmeye devam etti. Şimdi bir piyon kaybediyor Canan. Bak, siz de görebildiniz mi? O piyonu koruyan at var. Eğer atı kaçırırsam, rakibin atını kaçırırsam oradan piyonu korumasız kalacak. O da piyon sürmesinden şu anda zarar geleceğini düşünmüyorum. İlk önce şu piyonu biz bir alalım atını kaçırdığında. Bir taşı koruyan taşı kovaladığınız zaman artık korunmuyor ve rahatlıkla alabilirim. Bir piyon öne geçtim Canan'a karşı. O da şah kanadından çok tehlikeli bir atak gerçekleştiriyor. Sakın bu piyonla bu kenardaki piyonları yemeyin. Şahınızın önünü bu şekilde açmayın. Şöyle sürebilirsiniz, sıkıştırabilirsiniz konumu. Yeter ki şahınızın önünü böyle tehlikeli bir şekilde açmayın. Çünkü mat olabilirsiniz. Fili çok tehlikeli duruyor şu anda. Çok kuvvetli bir fili var. O filin daha etkili olması için her şeyi yapacağım. Önünü kapatacağım. Atımı istedi. Nereye kaçsam? Acaba? Şöyle gelebilirim. Atları değişiriz. Böyle dönebilirim.
Size bir şey sormadığım halde yarım saattir cevap veriyorsunuz.
Yine zamandan geri kaldım. Evet, vezirini ileri doğru çıktı. Piyonum istiyor ama atım koruyor. Galiba uzun rok atacak. Piyonumu şimdi sürebilirim. O filin önünü kapatmam gerekiyor. Çünkü çok tehlikeli bir fil. Oyuna girmeyen bir beyaz filim var. Onu da oyuna sokacağım. Bakalım Canan ne düşünüyor? Uzun rok atması gerekiyor artık. Hücuma devam etmesi için. Kısa rok atmayacaktır büyük ihtimalle. Evet, atını döndü. Çok ilginç. Atını acaba filine yer açmak için mi döndü? Filiyle benim atımı mı isteyecek? Bunu hiç anlamadım gerçekten. Şöyle ben filimi zaten çıkmak istediğim yere çıkacağım şimdi. Evet, piyon sürmek için. Evet, hala siyah filin önünü açmak istiyor. Yiyelim. O da vezirle alsın. Şimdi onun vezirini tekrar isteyebilirim. Atımla. O da biliyor. Filin önü açıkken her zaman tehlikeli olabileceğini o konumda. Evet, şu veziri bir isteyelim.
Vay canına, tam 2 saattir kendi kendinize konuşuyorsunuz.
Evet. Filimle vezirini isteyebilirim. Çok etkili bir hamle olur. Onun için çok zor olur. Başka ne yapabiliriz? Şöyle atı gelelim. Rakibin atını isteyelim. Filimle onun atını alırım. Piyon düzeni de bozulmuş oluyor böyle yaparsam. Bakalım ne oynayacak? Evet, atını çıktı. Şimdi acaba ne yapsam? Evet, 20 saniyem kaldı. Hızlı oynamam gerekiyor. Artık şu atı aldım. O da benim filimi aldı. Biz de alalım. Evet, piyonumu alabilirdi. Ama şimdi artık biraz önce yapmadığım hamleyi şimdi yapacağım. Veziri isteyeceğim. Çok zor bir konumda şu anda. Zaten veziri kaçacak sadece bir yeri var. Şahın yanına kaçabiliyor sadece. Kaçtığı zaman da atla istiyorum. Yine çok zor bir konum. Çatal atmış oluyorum. Piyonu da istiyorum. 9 saniyem kaldı. Canan hızlı oynuyor. Zamanımı bitirmeye çalışıyor. Hemen şunu da alayım.
Çok heyecanlı gerçekten şu anda. Şahını kaçtı. Zaman kazanmam gerekiyor. Bir şah daha çekeyim. Vezirimi de oyuna sokacağım şimdi. Şöyle merkezden hemen kaleyi isteyeceğim. Evet. Şöyle. Kalesini kaçacaktır. Gerçekten çok heyecanlı. Canan da çok akıllı. Benim zamanımı bitirmeye çalışıyor. 3+2 oynuyoruz. Yani her hamlede 2 saniye ekleniyor süremize ama çok az zamanım var gerçekten de. Evet, kalesini kaçtı. Ne yapsam ne yapsam, kaleyi isteyeyim. Zaman kazanmak için birkaç hamle yapmam gerekiyor böyle. Kaleyle istedi. Evet, şiş attım. Kaleyle şahını X ışınıyla aynı anda istedim. Yani kalesi düşecek. Evet, piyon sürdü. Evet, vezirimle de isteyebilirim kaleyi. Şimdi kalesini yedim. Şahını kaçtı. Atımı kaldırayım. Çünkü bir şah daha çekmek istiyorum. Evet, filini de yedim. Şah. Şimdi vezirimi vermeyeceğim, onu çatal attım. Şah ve vezir çatalı attım. Şimdi veziri de yedim. Kaleyle yedim. Filin de boşta. Canan zamanını bitirmeye çalışıyor ama başarılı olamadı. Müthiş bir matla bitiyor oyun. Şuraya gülen suratımızı çizelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak bildirin. Hoşça kalın, satrançla kalın.